Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Karakütük. Bugün XKeylogger 1.3 sürümünü sizlere göstereceğim. Bu sürümde birkaç yenilik daha yaptım. Onları size göstereyim hemen. Facebook'ta paylaştım. Gördüğünüz gibi buradan indirelim. Gördüğünüz gibi ben kendim indirdim ve açtım. Şimdi 1.3. versiyonu. Burada çalıştığı sistemler ve yeni bir icon. Durdur yine başlat özelliği. Burada değişiklik yaptım. Buradaki logomuzu kaydedebiliyoruz veya logomuzu kaydettiğimiz logo tekrardan açabiliyoruz. Şimdi size bir deneyelim. Üstelik büyük harflerle yazmıyor artık. Küçük harflerle yazıyor ve büyük harf yazdığını gösteriyor. Tespit tuşuna bastığını yani söylüyor mesela şuraya. Merhaba yazalım. B harfini basmadık. Klavyede sorun var, basmıyor. Olmadı, klavyede sorun var arkadaşlar. Benim klavyede. Bir daha baştan açalım. Mesela S.A yapalım. Enter'a basalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi Casebook'u açtı S, yani demek ki büyük yazılı S. Tekrar Casebook'a bastı, yani küçük yazmaya başladı. Noktaya bastı, A, Enter. Kaydedelim bunu şimdi. <clears throat> Log 1 diye kaydettim. Buraya geldi gördüğünüz gibi. Siz diyelim ki şimdi bunu açmak istiyorsunuz. Log'u aç diyorsunuz. Log aç. Buradan logomu seçiyoruz. Buraya logoyu tekrar geri getiriyor. ASD mesela yazdım. Gördüğünüz gibi log 1 yazmıştım oraya. Tekrar ASD çıktı. Bu kadar arkadaşlar. 1.3 versiyonunda gördüğünüz gibi yenilikler oldu bayağı bir. Ekran görüntüsü üzerine çalışıyorum şu an. Bunu da hallettikten sonra artık daha da geliştireceğim inşallah.